Tabi Enver Paşa, Allah rahmet etsin, kabri nur olsun. Dindar idi, namaz ehliydi, Kur'an ehliydi, zikir ehliydi.
Ruslarla harp ederken hayatını tamamlamış. Allah ona şehadet nasip etmiş. Çünkü innemel a'malu bin niyat. Niyette bir halisliği varmış. Onun için Enver hain değil.
İstanbul'a geldi. Bir manga askerle gitti, başbakanlığı bastı. Silahını çıkardı, başbakanın kafasına dayandı, istifa mektubunu yazdı. Böyle bir adam.
Wilhelm'i falan tanımaz, takmaz Enver Paşa.
Mustafa Kemal Çanakkale'de albayken Enver Genelkurmay Başkanı.